Herkese merhaba, ben Gamze Karta. Yeni YouTube videoma hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar.
Ve Defne'yle beraber.
Bugün yanımda Defne ve Öykü var. Uzun zamandır herkes artık Defne ile video çek, Defne'yi özledik, Defne'yi özledik diyordu. Ve bugün Defnoş bizimle ve ben bugün ikiz çocukların annesi olacağım. Yani onlar tüm gün ikiz gibi giyinecek, ikiz gibi davranacak.
Sanki böyle ikizlerim varmış gibi.
Bana eziyet edecekler. Eder misiniz eziyet? <laughs> Öykü direkt başladı. Seni yiyeceğim. Hazırsanız videomuz başlasın. Bir şey söyleyeceğim. Şunların tatlılığına bakar mısınız? Aynı giyindiler. Bir gösterin pijamalarınızı, gösterin. Çok tatlısınız kızlar. Yiyeceğim sizi. Ben de onlar öyle giyindi diye kırmızı bir pijama giydim ama aynısını kendime bulamadım. Bugün size gideceğiz. Aynı kıyafetleri alacağız. Aynı giyindireceğiz. Tüm gün ikiz gibi olacaksınız kızlar. Yandım ben, yandım. İkiz çocuk bakacağım arkadaşlar. Hazırsanız gidelim bakalım bunlar bir gün boyunca ne yapacak?
Uyan.
Kız seni yerim, yerim, yerim. Kızlar siz burada birazcık oynayın, oyalanın. Ben kahvaltınızı hazırlıyorum. Sonra günümüz başlasın, tamam mı?
Bana Anneme bugün ama oyuncak alacağım.
Hadi o zaman yemeklerinizi yiyin bakalım. Bugün sizdeyim kızlar. Ne isterseniz onu yapacağız.
Oyuncak.
Oyuncak. Ben seni yiyeyim mi? Direkt var ya, direkt direkt.
Anne.
Ne? Bak şimdi öyle bir şey söyleyecek, öyle bir şey isteyecek ki kesin. Söyle.
Videoda bir şey söyledim ama sana söylemem.
Oraya mı bir şey söyledin? Benden gizli. Bir şey mi? Bana bir kışkırtma mı yapıyorsunuz? Defne bence katılmamıştır o kışkırtmaya. Sen planladın bir şeyler. Ben sizi tam baş başa bırakıyorum.
Katılmadım.
Planlayın ne istiyorsanız. Ben bugün razıyım her şeye.
Oyun parkına gidelim.
Duydum. Oyun parkı dedim. Beni oyun parkıyla, oyuncakla falan korkutamazsınız. Zaten ben sana her gün oyuncak alıyorum.
Bugün daha kötü de var planlardan.
Öykü çok fena arkadaşlar. Hadi kahvaltınızı yapın, sonra ne istiyorsanız yapalım. Kızlar şimdi ikinize de aynı elbiseleri aldım.
Nerelere gireyim?
İkiz olduğunuz için aynı giyinecekler arkadaşlar. Bakar mısınız? Bir gel üstüne tutayım gel. Hoppa. Oy. Kız sen büyümüşsün. En son video çektiğimizde şu kadardın. Hatırlıyor musun? Bugün tam yirmi dört saat boyunca iki çocuğa bakıcılık yapacağım. Bakın. Şimdi iki prenses olmaya gidiyoruz biz. Gözlerinizi kapatın çünkü giyineceğiz. Gel bakalım çıkarayım pijamanı, sonra biz giyinelim, sonra görüşürüz. Hazırız.
Hazır bile değiliz.
Bak çıldıracağım çocuk. Bu güzelliğe ben daha fazla dayanamam.
Hazır bile değiliz.
Ben bayılacağım. Bu ne?
Bu ne güzellik.
Kafayı mı yediniz siz?
Şimdi ilk kimin saçını yapıyorum? Atla atla atla. Hoppa. Tam aynı anda yapayım. Kıskanmak yok, durun. O zaman biz şimdi saçlarımızı yapacağız. Geçin bakalım aynanın önüne. Oy, ben sizi yiyeyim, ben sizi yerim. Gelin.
Saçım düz olsun.
Düz. Düştü. Yumuşatıcı spreyimizi sıkalım. Bu bebekler için bu arada.
Misler gibi kokuyor.
Misler gibi koktun aşkım. Bebek tarağımızı alalım.
Bak anne, ayağıma bak, bir bir şey yapacağım.
Aferin sana. Bu arada saçların o kadar güzel ki, o kadar yumuşak ki arkadaşlar, nasıl anlatabilirim? Bayılıyorum Öykü'nün saçlarına. Keşke benim de böyle saçlarım olsa.
Ben Defne'nin saçını daha çok sevdim.
Defne'nin saçları da çok güzel ama senin saçların da uzadı.
Ama onunki daha güzel.
Hayır, ikinizin de güzel. Ve Öykü Hanım'ın saçları hazır. Şöyle lülelerimizi de belli edelim, değil mi? Öykü Hanım sizi böyle alayım. Defne Hanım sizi böyle alayım. Biz hazırız. Ben değil tabii, kızlarım hazır, ikizlerim hazır arkadaşlar. Gelin bakalım. Şu saçlara bakın ya. İki kulak yaptık onlara. Ben de topuz yaptım. Ben bir giyinip geliyorum. Sonra onlar ne istiyorsa artık oraya gideceğiz. Sen ne istiyorsun bugün?
Onca.
Oyuncak. Ondan önce resim atölyesine mi gidelim?
Resim kursu.
Defne resim atölyesine gittiği için Öykü ile birlikte de oraya gitmek istiyor. O istiyorsa yaparız. Bugün Defne ne derse o. Biz evden çıktık. Ben de onlarla aynı olmak için aynı renk çorap giydim.
Aa, burada seksek oynayabiliyoruz.
Ve aynı renk üst giydim. Hadi oynayalım. Gelin seksek. Yanan kaybeder. Ay ben çocukluğumu özledim ya.
Ben yapamıyorum.
Seksek oynadığım günleri. Yaparsın bence. Hadi o zaman koşun arabaya. Koşun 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 koşun. Koş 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 koş.
Bana bekleyin ya.
Koş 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 koş.
Resim kursu.
Resim kursuna gidiyoruz. Değil mi kızlar? Ne yapacağız? Ne çizeceksiniz? Beni çizin.
Ben kedi çizeceğim.
Kedi mi?
Evet.
Kedi de olur. Beni de çizebilirsiniz isterseniz. Ya da Elsa ve Anna çizelim mi?
Ben ya da bir bahçe çizeceğim.
Olur. O zaman herkes...
Bahçe. Ben de deniz çizeceğim.
Tamam, ben ne çizeyim? Yazın yorumlara.
Sen deniz dedin ya.
Orada görüşürüz arkadaşlar.
Ben balık da çizeceğim. Sen deniz dedin ya, deniz çizeceğim diye. Benim okulda Deniz diye bir arkadaşım var.
Arkadaşlar biz Algı Akademi'ye geldik şimdi resim kursuna. Kızlar resim çizecekler. Gelin bakalım. Gelin fıstıklar.
Anne.
Çok güzel. Seninle aynı renk Öykü. Senin elbisenle.
Arkadaşlar buyurun kalemleriniz. Şimdi herkes hayalindeki en güzel resmi çizsin. Gelin biz de birazcık şuraları gezelim. Bakın ne çizmişler. Buradaki öğrenciler Maşa'yı çizmiş. Bakın ben üzgün olmuştum ya. Oradaki karakteri çizmişler, üzgünü. Hadi herkes bir şeyler çizsin. Ben de büyük panoya çiziyorum. Ben yeni yıl ağacı çizeceğim çünkü yeni yıl geliyor. Benim yeni yıl ağacım o kadar güzel oldu ki.
Bakabilir miyim? Aa.
Sen niye beni izliyorsun? Resim yapmıyorsun. Niye? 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 Hadi resim yap. Ben bitirdim. Boyaya bile geçtim. Siz daha yapmadınız. Hadi herkes en son gösterecek. Dön diye ölüyorum ama.
Benimki bitti, hadi göstereyim.
Benimki daha bitmedi. Hayır. Benimki bitmedi.
Benimki de.
Göstermem.
Five minutes later.
Ne yapmış Defnoş'um? Yeni yıl ağacı yapmış, süsler yapmış, kırmızıya boyamış. Neden? Çünkü yeni yıl ağacı kırmızı olur. Öykü de yeşile boyayıp renkli renkli süsler yapmış. Ressamımız burada ne anlatmak istedi? Anlatır mısın Öykü Hanım?
Benimki bitmedi anne, tamam.
Benimki de bitmedi. Tamam, o zaman biz resim yapıyoruz. Arkadaşlar resimlerimizi yaptık. Gösterin bakalım resimlerinizi. Katlamış bile. Bu arada Algı Akademi'ye çok teşekkür ederiz. Ne istiyorsunuz?
A V M.
A V M. Tabii ki de A V M. Zaten havada artık soğuyor yani. Gidelim A V M'ye. Koşun bakalım. Koşun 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 koşun.
Hayır, markete.
Al işte bir A V M bir market diyor. Allah'tan market A V M'de var. A V M'ye gidelim, orada çözelim her işimizi. Arkadaşlar A V M'ye bowling salonuna geldik ve biz üçümüz bowling oynayacağız.
Anne.
Değil mi? Çok güzel olmuş. Yeni yıl ağacından bunu koparttı.
Anne, anne gel bir, gel bir, gel bir.
Oynayalım mı direkt? Gel bir gel bir diye gitti, bakalım nereye gidecek.
Gel bir.
Gel.
Orada şeker makinesi var.
Ama bak ne güzel Defne akıllı akıllı duruyor. Sen gelir gelmez yok şeker makinesi, yok o makinesi, yok bu makinesi. Yoracaklar beni, anlaşıldı. Arkadaşlar şimdi buradan şeker almak için elli T L vereceğiz.
Anne, anne. Anne ben iki kez, o da iki kez.
İki tane para var mı içinde bilmiyorum. Daha yatırmadım. Eskiden kalan var. Aa, dört yüz otuz T L'miz varmış. Tamam. Oynayabilirsiniz. Ben bu kartlara paraları yatırıyorum yatırıyorum. Sonra kaybediyorum. Mesela boşa gidiyor. dört yüz otuz T L varmış içinde, hiç haberim yok.
Üç kere alacağım çünkü benimki çok az geldi.
Arkadaşlar yüz elli T L dört tane şekere veriyoruz. Al. bir, iki, bas. Defne kazandın. Al bakalım aşağıdan.
Ben de iki tane alacağım.
Hayır, bir daha para bitti içinde.
Ben ama ben lollipop alacağım.
Hepsini aldınız mı bakayım? Hadi gidelim, gel.
Yok.
Gelin gelin. Arkadaşlar geldik. İlk önce Öykü atacak. Öykü senin sıran, gel.
Hayır, bunun kenarı yok. Sen buraya atacaksın, buraya gel.
Öykü, Defne ve Gamze. En son ben atıyorum. At bakalım. Aferin, çek.
Burada birinci olana oyuncak var.
Ne oyuncak? Ya, hayır, hayır. Herkes oyuncak var.
Birinci olana daha büyük oyuncak. Öykü bir sürü vurdu. Bir daha senin hakkın. Koş topunu al gel. Bu arada bebekler için altı numara top var arkadaşlar. O da çok hafif. Onlarla atıyorlar. Sıra Defnoş'umda. Hadi bakalım. Al topunu aşkım. Yardım edeyim. Hafif mi, tutabiliyor musun? Böyle buraya bırakacağım.
Hayır.
Bırak bakayım. Hızlı bırak. Bir şey söyleyeceğim. Topun gidişine bakar mısınız? Top bir saatte hala varamadı oraya. Ne? Bir şey söyleyeceğim. Kazanmak önemli değil. Ağlama. Yavaş atla diye ağlıyor. Bir bak bana. Bir bak.
Kazanmak önemli değil. Oy oynamak önemli.
Önemli olan, önemli olan oynamak, eğlenmek, kazanmak değil. Her zaman en iyisi olmak zorunda değiliz hiçbir şeyde arkadaşlar. Siz de öyle bu arada. Gel bak, bu sefer çok iyi atacağız, tamam mı? Hazır mısın? Beraber atacağız.
Hayır.
Beraber çok iyi atacağız.
Hayır.
Ama sen her şeyin en iyisini başarabilirsin her zaman. Yere oturup böyle yitersen çok hızlı gidiyor. Gel be. Senin yerine ben atıyorum. Bu puanı sen kazanacaksın, tamam mı? Ağlamasın. Bak. Hepsini vuracağım senin yerine, izle. Defne puan aldı arkadaşlar. Sıra kimde? Bende. Gelin. Lütfen. İyi oldu. Bu taraf devrildi. Şimdi bu taraf kaldı. Orayı da hepsini vuracağım. Defnoş'umla biz oturuyoruz. Buradan sonra oyuncak almaya gideceğiz arkadaşlar. Defnoş oynamayacakmış. Şimdi Defnoşkom burada bana şans öpücüğü verecek ve ben gideceğim onun yerine harika atacağım. Ver bakalım. Çok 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 güzelsin. Öpeyim, öpeyim. Şans öpücüğümü alayım. Oh. Şimdi benim sıram, gelin.
Ya sen iki kez attın.
Defne'nin yerine atmıştım, şimdi benim sıram. İşte bu be. Bir tane kaldı, onu da hemen Gamze Karta deviriyor. Bir tane daha öpücük istiyorum.
Ne zaman benim şum?
Benden sonra da senin sıran. Oh. Biz kendimize patates söyledik, Defnoş'la yiyeceğiz değil mi Defnoş'um?
Yine benim şuram değil mi?
Yine benim sıram değil mi diyor Öykü?
Annem üçüncü, Defne birinci, ben de ikinci. Anne sen üçüncüsün.
Kamerayı Öykü'ye vermiştim. Nasıl çekti arkadaşlar? İleride büyüdüğünde vereceğim böyle. Alacak eline. Diyecek ki biz bugün Defnoş'la alışverişe gidiyoruz. Baş başa alışverişe gidecekler büyüyünce.
Hadi ama oyuncak.
Oyuncak hadi. O zaman ne yapıyoruz Defnoş? İstiyorsun değil mi oyuncak? Defnoş bowling'de sıkıldı, o yüzden direkt onun istediği yere oyuncağa gidiyoruz arkadaşlar. Orada görüşürüz.
Oyuncak almaya geldik. Bakalım ne beğenecekler. Kızlar, ikizlerim. Ne kadar güzel şeyler var böyle. Ne? Aa, Defne'nin baktığı çok güzel. Deniz kızı bak.
Ben de bakacağım. Ben buna güzel değil.
Şunu, şunu merak ettim ya. Bu makyaj malzemesi mi? Far paletiymiş. Bugün size bebekler için gloss almaya söz verdim. Bence buradan makyaj malzemesi alabilirsiniz.
Anne bırakıp bir kucak al.
Gel. Yeni yıl ağacına bak Öykü.
Bir, bir, ka, bir kay.
Hepsine tek tek bakacağız sanırım.
Yine kay. Yine kay.
Bakar mısınız şu makyaj seti iki bin sekiz yüz T L. Çok güzel ama pahalı yani. Ay bu çok güzelmiş. Ama bu nasıl iki bin T L ya? Bence burada bir yanlışlık var. Yılbaşı ağacına bakar mısınız? Şu kocaman atlı karıncaya bakın. Sadece altmış dokuz bin dokuz yüz T L. Ne alıyoruz?
Ben seçtim.
Bakayım. Hemen seçtiğin şeyin fiyatına bakmak istiyorum aşkım. bin iki yüz T L bu. Burada çok güzel oyuncaklar var. Bak böyle bir çanta var mesela. Bu neymiş? Düz bir çanta mı, içinde oyuncak var mı acaba? Bakalım ne alacaklar.
Anne bak Minecraft.
Ne?
Minecraft.
Bakayım. Aa, Minecraft. Sen nereden biliyorsun Minecraft'ı? Hiç oynamadık seninle.
Ben biliyorum.
Onun oyuncakları arkadaşlar. Alalım bence bunu. Minecraft oyuncakları bin T L'ymiş. dört tane figür. Ben oyun kanalımda oynuyorum Minecraft. Oyun kanalıma abone değilseniz abone olabilirsiniz. Kartagiller. Acaba diyorum şundan mı alsak size? İster misin?
Hayır.
Ama çok güzel şeyler çıkıyor içinden.
Anne ben seçtim.
Hemen bunu alalım. İkinize de bunları alalım mı? Pokemon seviyor musun?
Hayır ben başka bir şey gördüm.
Tamam, Öykü'ye Pokemon.
Elimde dursun, ben bakayım başka şeylere de. Ben bir tane beğenmiştim.
Güzel bir şey gördüm. İnşallah ucuzsundur. iki bin altı yüz T L Mickey Mouse. iki bin altı yüz çok.
Ben bir tane beğenmiştim.
Ne beğendin?
Anne, anne beklememiz lazım çünkü ben bunu elimde tutup en başka şeylere bakacağım.
Sadece bir saattir oyuncakçıdayız ve karar veremiyorlar. Yoruldum. iki bin yedi yüz T L'ye Kutu Rival. Böyle iki tane bebek. Bunu alalım. İkiniz ikiye bölüşün. Olmuyor.
Hayır ben bir tane az,
İkiziniz de olsa iki tane oyuncak almak zorundasınız. Bir tane alayım, ortak oynayın, yok yani.
az önce be, büyük bir bebek görmüştüm.
Hadi bul bakalım bebeğini.
Ama en arkada kaldı.
En arkada mı? Buradaki bu güzel oyuncaklardan baksak çok güzel şeyler var. Baksana ne kadar güzel bebekler var. Sonra böyle emzik emenler var. Şunlardan alayım diyorum size. Bunlar da ucuz değil bu arada. Alayım diyorum, yok diyorlar arkadaşlar. Arkadaşlar biz oyuncakçıdan çıktık. Şimdi yeni yıl geldiği için onlara aynı kıyafetleri, aynı yeni yıl kıyafetlerini alacağım.
Bana hiçbir şey alma.
Nasıl? Sana mı?
Almayalım.
Çok güzel elbiseler alacağım.
Almayalım.
Kafamda çok güzel bir şey var. Kıpkırmızı giydirmek istiyorum size. Hadi o zaman şimdi kıyafetçiye gidiyoruz. Orada görüşürüz.
Almayalım.
Neden? Sana mı?
Almayalım.
Ne yapmak istiyorsun bugün?
Almayalım.
Ne istediklerini bilmiyorlar. O yüzden anneleri olarak bugün onları ben eğlendireceğim. Gel bakalım. Hop dön bakayım. Annem çok tatlısın. Gel bakayım sana güzel cicişler alalım yeni yıl için. Güzel şeyler alalım. Çok güzel olalım. Çok güzel. Yeni yıl için aynı giyinmeniz lazım Öykü'yle.
Geldik. Koş bakalım, kendinize bir şeyler beğenin. Koşun bıcır bıcır. Koşun koşun koşun. Size bırakıyorum.
Ben seçtim.
Çok güzel bir şey buldum. Şunu kesin deneyelim. Siz de bir şeyler seçin.
Hayır ben onu ben onu giymeyeceğim. Ya bunu al.
Bu da benim kızlarıma aslında yakışır ama yeni yıl için kırmızı şeyler şurada var. Gelin. Bunu deneyelim. Bu çok tatlı. Bu mu bu mu yorumlara yazın. Birkaç tane alacağım. İçeride deneyelim. Ama hepsinden ikişer tane almam lazım. Çünkü iki tane kızım var. İkizim var, ikizim. Biz şimdi giyinip geliyoruz. Bay bay. La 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 la. Çıkın bakalım, bir yürüyün şöyle, gidin gelin. Koş koş koş. Vallahi prenses gibi oldular. Direkt ben bunları alıyorum. Diğerlerini denemeye bile gerek yok. Hadi gidelim arkadaşlar. Koşun.
Anne kilidi aç.
Arkadaşlar oyuncaklarımızı açıyoruz.
Kilit.
Nasıl açılıyor annem?
Bu kilit.
Bence içinden açılmıyor mu bu?
Hayır bu kilit.
Ben bunu daha önce hiç açmadım sanki.
Anne, anne bu kilidi açar mısın?
Açayım, ver bana.
Orayı
Arkadaşlar bu nasıl açılıyor? Biri bana söyleyebilir mi?
Anne bunu çıkarman lazım.
Defnoş'um sen ne yaptın?
O kemer, o kemer.
Defne açtı bile. Defne kendi açtı ve Poke topu arkadaşlar. Hadi içinden Pikachu çıksın. Pikachu!
Bunu bir ver.
Ben küçükken o kadar çok Pikachu izliyordum ki gerçekten bu Poke toplarını falan çok seviyordum. Ama benim hiç yoktu bunlardan küçükken. Defne!
Flamingo, flamingo, flamingo.
Bu ne bakayım? Yine burnu uzun. Bir de böyle bir şeyler çıktı içinden.
Onlar slime. Bir tanesinden slime çıkıyor.
Slime. Bu kutuyu eve götürelim bence. Defnoş'a ne çıktığına bayılacaksınız. Keşke sen de ondan alsaydın. Gel aşkım. Böyle bir kemeri var ve beline takıyoruz. Gel takalım mı? Gösterelim arkadaşlara. Bunu beline takıyoruz arkadaşlar böyle. Poke toplarını da buraya takıyoruz. Gel takayım. Çok güzel oldu. İçinden de Pikachu çıkıyor.
Anne bak bu çıkartılıyor. Hemen çıkartıyorum.
Çıkar bakayım.
Ay çıkmıyor. Ay.
Ben açayım mı?
Yok ben çıkartırım.
Şimdi ben onlara köfte tabağı söyledim. Çocuk menüsü. Onlar gelsin yemeğimizi yiyeceğiz. Sonra onlara soracağım. Bence artık eve gidelim. Ama eve gitmek isterler mi bilmiyorum. Buradan sonra ne yapıyoruz?
Oyun parkına.
Biliyordum. Sen ne istiyorsun?
Oyun parkı.
Yani oyun parkına gitmeden zaten eve döneceklerini düşünmüyordum. O yüzden oyun alanına bir gideriz. Sonra eve gideriz. Büyük ihtimal bayılır uyurlar. Çünkü çok yoruldular zaten. Arkadaşlar al bakalım ayranın aşkım. Ve Öykücüm patlatacağım. Yapma, patlar ayran. İlk önce yemeğini bitiren oyun alanına girmeyi ilk hak kazanan kişi olur. Hadi bakalım.
Çatal yok bende.
Dur bekle bekle, başlama, haksızlık.
İki tane içine atsın, bir tanesini elime versin.
Duydunuz mu? Çilek istiyor Bubble Tea'nin içine. Ne alaka Bubble Tea'de çilek, ama Öykü istiyorsa olacak değil mi Öykü?
Orada var. Bak içinde biraz çilek var.
Orada çilek var mı bakın? Yok, bence yok.
Ama görünmüyor o yüzden. İçinde olduğu için görünmüyor o yüzden.
Görünmüyor, biz hissediyoruz. Onun içine çilek koymuşlar.
Ne oldu?
Karnım ağrıyor.
Arkadaşlar Defnoş'umun karnı ağrıyor. Neden? Tuvaletin mi geldi yoksa karnın ağrıyorsa eve mi gidelim, oyun alanına gireceksin mi?
Oyun alalım.
İstersen eve gidebiliriz. Karnı ağrıyor ama hala oyun alanı. Ben birazcık masaj yapayım mı sana? Bu arada Öykü bizi bıraktı gitti. Gel. Bence oyun alanında biraz koşunca sen böyle çok yemek yedik bir şeyler yaptık ondan ağrıyordur. Biz oyun alanına geldik. Şimdi en üste çıkıyoruz. Koş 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 koş.
En üstte çıkmıyoruz başka.
Sen bizi götür Öykü, sen biliyorsun.
Ben de biliyorum.
Böyle büyükler yani yanında girmek isteyenler için yüz T L istiyorlardı, dedim ben de gireceğim. Hem eğleniyorum hem de onlardan düşük para verdim arkadaşlar. Bize neden yüz T L verdiklerini anladım. Onlar kaydı, biz kayamıyormuşuz. Ben şimdi eşek gibi geri yürüyorum, geri ineceğim. Oradan beni kaydırmıyorlar. Başka bir yere gidelim.
Tamam orada bir... Tamam.
Hadi beni başka bir yere götür Öykü.
Gelin.
Şimdi Öykü Toş'um çok güzel bir yer biliyormuş, bizi oraya götürüyor. Buradaki çocuklar da bizi tanıdığı için hep beraber oynayacağız büyük ihtimal. Gelin arkadaşlar. Bu ne? Engel. Hop. Defne gel. Defne koş.
Size bekliyorum.
Ya bizi bekle Öykü. Bir dakika dur.
Kaydırak.
Ya bizi beklemeden gidiyorsun.
İşte.
Bir kere.
Değerli ziyaretçilerimiz, bulunan yetişkin
İzin verdi. Çok korkunç burası. Bu ne? Normalde kaymama izin vermiyorlardı. Duydunuz arkadaşlar. Bir kerelik izin verdiler bana. Dediler ki tamam bir kere kay. Buradaki hiçbir şeyden kayamıyormuşum ben. Alan o kadar büyük ki ben şu an Öykü ve Defne'yi kaybettim. Buradan kaydılar. Sonra ben yukarıdaydım. Benim kaymama izin vermediler. Ve sanırım bulduk. Ama yani bana söyler de gelir insan buraya. Ben seni arıyorum. Sen neredesin? Bensiz burada ne yapıyorsun?
Kaydıraktan kaydık işte. Bak Gamze abla. Gel Defne.
Gelin bakalım, size bir şey söyleyeceğim. Gelin, iki tane kızım, iki kızım. İkinizin arasında bir dilek tutabilir miyim? İkizlerin arasında dilek tutmak, tutunca dilek kabul oluyormuş. Ortanızda durmam lazım. Allah'ım bir an önce üç milyon olayım YouTube'da ne olur. Hepiniz de duydunuz, kanala abone olursunuz artık. Çok yoruldum arkadaşlar. Gerçekten ben gidip bir çay içeceğim. Bunlar bir saat oyun oynasın.
Olmuş mu?
Çok tatlı olmuşsun. Arkadaşlar oyun alanından çıktık ve ikisi de hala üzgün. Niye? Senin için bu kadar şey yaptım. Defnoş ağlıyor. Öykü ağlıyor. Böyle yaptığınız için videoyu bitiriyorum. Yapmasaydınız bitirmeyecektim. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videoya like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Hoşçakalın. Gitme. Annem, annem. Sen Defnoş'u niye kıskandın ki bu kadar? Hayır, Defnoş'u niye kıskandın? Ben başkasıyla ilgilenemem mi?